Merhaba sevgili arıcılar, arı severler, doğa severler. Evet, Mayıs ayının da son günlerini yaşıyoruz. bir Mayıs sonuna da yaklaşıyoruz. Benim en çok sevdiğim mevsim ilkbahar mevsimidir. Mayıs ayının da yeri bir başkadır. Arıcılık için aslında genelde de öyle. Mayıs ayında yapılacak o kadar çok güzel iş vardır ki bunların en başında geleni ana arı üretimidir, bölmedir, gelecek sezonun arılarını yetiştirmektir. Neden ilkbaharda, neden Mayıs'ta ana arılar daha kaliteli olur? Buna karşı gelen arkadaşlarımız da olabilir. İşte ben Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de ana arı ürettim, çok kaliteli olan oldu diyen arkadaşlarımız da olabilir. Ama unutulmaması gereken bir şey var ki zamanında kaliteli üretilmemiş ana arı sizi belki Kasım'a taşıyabilir, kışı da çıkartabilir ama ilkbahar gelince o ana arı sizi kesinlikle bırakacaktır. Ya koloni onu değiştirecektir ya da koloniniz biraz güçlenince oğul verip dallara gidecektir. Oğulun da bir numaralı sebebi kaliteli, kalitesiz ve yaşlı ana arılarla arıcılarımızın çalışmasıdır. Neden Mayıs ayını tercih ediyorum? Bu bazen senesine göre değişebiliyor. Yani Nisan sonu Haziran'ın on beşine kadar sürebilir. Haziran'ın on beşinde polen akımının bitmesiyle oğul zamanı da biter. Ve en kaliteli ana arılar oğul zamanı üretildiği için oğul zamanı geçene kadar ana arılarımı ve bölmelerimi kesinlikle yapmaya özen gösteririm. Bölmelerimi böldüm ve hala da bölmeye devam. Ana arı üretimine devam. Yani şöyle devam. Benim fırınlarım dolu. Fırında dediğim başlatıcılar, bitiriciler. on on beş günün içinde ana arı ve bölme işini bitirmeliyim. Tabi bir yandan ana arı yetiştirip bölmeleri önümüzdeki sezonun kolonilerini hazırlarken yaz mevsimimiz için, ana bal akımı için bala götüreceğim. Bala gidecek arılar hazırlandı. Artık hazır sayılır. Yaz mevsimi de arıcılar için en önemli mevsimlerden bir tanesidir. Ana bal akımları genellikle yaz mevsiminde olduğu için arının yüzünü güldürecek büyük bal akımları Genellikle yaz mevsiminde olur. Şimdi gelelim başka bir konuya. Bu konu da varroa konusu. Daha önce ben kanalımda varroa konusuna hiç girmedim. Bunun sebebi varroa çok tartışmalı bir konu. Tabii bu varroa konusunda da kendi yaptığım varroa mücadelesini sizlerle paylaşacağım diye düşünüyorum ilerleyen zamanda. Ama varroa konusu gerçekten çok tartışmalı bir konu. Birinin ak dediğine diğeri kara, bir diğeri de mor diyebiliyor. Şu sıralar sosyal medyaya bakıldığında paket yavrular, taze kabartılmış petekler, ikinci, üçüncü kata atılmış arılar, herkes mutlu ve neşeli. Ama unutulan bir konu var, o da varroa konusu. Varroa sinsidir. Bu zamanda herkes mutlu. Çünkü arılar sağlıklı ya da öyle görünüyor. Zamanında yani dört mevsim varroa ile mücadele etmiş olanlar, düzenli varroa ile mücadele etmiş olanlar bir problem yaşamayacak. Ama yılda bir defa veyahut da iki defa varroa mücadelesi yapan arkadaşlarımızın maalesef arıları Ağustos'un gelmesiyle birlikte yine çöküşe geçecek. Koloniler yüzde elli, yüzde altmış popülasyon nüfus kaybı yaşayacak. Hatta öyle ki her yıl olduğu gibi varroa hasarı kaynaklı bir sürü koloniler kapatılacak. Varroa konusunda maalesef tam olarak kalıcı bir tane çözüm bulunamadı. Bulunamadı derken aslında varroa'nın çözümü basittir. Bu da bilinçli bir şekilde dört mevsim aralıksız varroa mücadelesine devam etmek. Varroa mücadelesi neden bu kadar tartışmalı? Çünkü amitraz içerikli ilaçlarla e, varroa mücadelesi yapan arkadaşlara doğalcılar, yani kekik, işte uçucu esansiyel yağlar kullanan arkadaşlar karşı, onlara yine amitrajla e, yapanlar karşı. E, diğer taraftan asit grubuyla varroa mücadelesi yapanlar, onların e, ne bileyim işte e, kekikçilere veyahut da e, amitraj kullananlara onlar da karşı. Aslında burada kimin neyle nasıl yaptığı çok da önemlidir. Arıcının elinde sonuçta bir sürü silah var varroa ile mücadele etmek için ve arıcılar kesinlikle bunların hepsinden istifade etmeli. E, tabii amitraj grubuna gelince bu devletten izin belgeli ilaçlar olmalı.
Bir başka konu da yine en az varroa kadar tehlikeli ağ kurdu yani mum güvesi. Yine sıcakların etkisiyle ve biraz da varroa'nın etkisiyle kolonilerin nüfusu biraz düşünce mum güvesi yüzünden koloni terkleri yaşanacaktır. Bu da her yıl yani devam eden bir olay. Bu konuda da yine sınıfta kalmışız maalesef. Mum güvesi en az varroa kadar tehlikelidir. Mum güvesi dediğim dışarıda beklettiğimiz petekler değil, koloninin içinde bulunan mum güvesinden bahsediyorum. Ve bu mum güvesi arıların, arıcıların büyük bir baş belasıdır aslında. Mum güvesini de maalesef arıcılar kendileri yaratır. Mum güvesi ile ilgili bir sürü şey okuyabilirsiniz ama koloninin içinde mum güvesinin nasıl önlemi alınabilir o konuyla alakalı hiçbir şey bulamazsınız. Var mıdır buna önlem? Kesinlikle var. Bunu da önümüzde ilerleyen videolarımda ele almayı düşünüyorum. Bir sonraki video yine eski iki bin on yedi yılından kalma bir tane sepet videosu. Bunu kare kare almıştım. Tabi bunun tamamını birleştirip yayınlayacağım. Değişik bir olay, değişik bir koloni sistemi olduğu için ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Şimdi burada videoma son verirken hoşça kalın, sağlıklı kalın, arılarla kalın, dost kalın.